Pasta. Ee. Kanka onu yerine git kaşık alsana ya onu öyle. Elin acıdı.
Talk to me nice,
Ee. Oğlum diğer elin var o niye öyle şeyler yapıyorsun?
look in my eyes.
Telefon. Onu oraya durmuyor.
Follow say you a good guy.
Ee. Telefon naylon koyun. Telefon tutacağı alacağını onu oraya koyuyorsun. Ee.
Wanna hear it? I wanna see it.
Ee. Ya. Ya git marketten on liraya alsana bir tane.
Rewind, feels so nice.
Ee. Bantı kesmek istiyorsun.
We time,
Makasın da mı yok kanka senin?
I know how to make me feel right. I
Makası da kessene kanka. Makasın da varmış zaten senin.
I'm already on my way.
Ee, onu öyle kesiyorsun.
I'm cutting through all the lanes.
Ne yapıyorsun? Bıçakla deliyorsun. Mama, mama, mamayı kesiyorsun. Ağzını açsana kanka onun. Ağzını açsan daha iyi olmaz mı? Kanka ne yapıyorsun öyle? Oo!